İsrail'in Doğu Kudüs'teki gizli planı E bir devreye sokuldu. Yıllardır sessizlikle yürütüldü ve Gazze'nin tam işgalinin gölgesinde şimdi düğmeye basıldı. Dışarıdan sadece yerleşim genişlemesi olarak görünen bu sinsi plan aslında çok daha karanlık, çok daha stratejik bir planın parçası. Dünyanın baskısı nedeniyle bin dokuz yüz doksanlardan beri askıda tutulan E bir planının amacı net: Filistin devletini imkansızlaştırmak. Plana göre Kudüs'ün doğusundaki on iki kilometrelik alan yasa dışı Maale Adumim yerleşimi Kudüs'e bağlanacak ve bu şekilde Doğu Kudüs Batı Şeria'dan koparılacak. Bu adım Batı Şeria'nın kuzey ve güneyini fiilen ikiye bölmek demek. Yaklaşık kırk bine aşkın nüfusa sahip olan Maale Adumim yerleşimi okulu, sinagoguyla İsrail'in bölgedeki işgal politikasının bir simgesiydi zaten. Ve uluslararası hukuka göre burası yasa dışı işgal bölgesi olarak kabul ediliyor. İsrail'e göre ise bu topraklarda doğup büyüyen Filistinliler ruhsatsız. İşte gözü dönen İsrail şimdi E bir bölgesine üç bin dört yüzden fazla konut inşa etmeye hazırlanıyor. Bu da beş binden fazla Filistinlinin yerinden edilmesi demek. Ve itirazlara rağmen bu sinsi planın onay sürecinin son aşamasına gelindi. İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich, E birin Filistin devleti fikrini tamamen yok edeceğini açıkça dile getirdi.